Evet arkadaşlar, bugün sizinle çekiyoruz.
Turnuva çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
O zaman çok uzatmadan geçelim.
Arkadaşlar, bu arada kameram benim.
İlk biz oynayacağız arkadaşlar turnuvayı.
Çünkü bizim kanalımız.
Arkadaşlar, yarı final, çeyrek final ve final. Bakalım şampiyon kim olacak? Ölüm kalım maçı ve finalde görüşürüz.
Hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Arkadaşlar, şimdi maç başladı. Ali Ayaz'la Miraç yapacak. Şimdi Miraç atağa çıkma derdinde. Miraç çekti topu. Miraç şöyle kaleye doğru gidiyor, kendi kalesine. Miraç apış denemesi olmadı. Derken Miraç kaleye sokuldu. Ne? Devam. Miraç, sana bir akıl vereyim mi? Bak, böyle pozisyonlarda sakin olacaksın. Şimdi Alias kale vuruşunu kullanıyor. Alias çalım denemesi geçmedi pas. Alias. Ali Ayaz geçemiyor ve 1-0. Miraç attı. Miraç attı ve hareketini.
Kuzey yana gidiyoruz, kuzey yana şey, meydan okuyor.
Kuzey Yana meydan okuyor Ali Ayaz. Ve Miraç Ali Ayaz da meydan okuyor. Gelsinler diyor. Yeneriz diyor. Çalım denemesi Ali Ayaz'dan. Müthiş çalımlar ama olmuyor derken Miraç aldı. Miraç. Vuruş değil. Ali Ayaz başladı. Çok iyi geçti. Bakalım ne yapacak? Ali Ayaz sağdan atıp soldan geçme çabasında ama Miraç elini alacak galiba, almayacak. Ve o da duvardan sektirip derken duvardan sektirdi ama.
Korner.
Korner, korner. Arkadaşlar, skor 1-1. Yine geçemedi, yine geçemedi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ali Ayaz bekledi. Ne yapacak? Sağdan açıp soldan geçme artık ya. Miraç vurdu ve gol, gol, gol. Miraç 2. Ali Ayaz 1. Ali Ayaz sağdan atıp soldan geçti yine. Ali Ayaz kaleye baktı. Şut çekme çabasında. Geçti Miraç'ı. Şut ve gol! Gol, gol, gol!
Hareketini yaptı. Kartal işaretini yaptı ve 2-2. Altın gol diyoruz. Miraç. 2-2. 2-1'di. 2-2 Yamal. Miraç. Röveşte çabasında. Miraç. Geçti. Çizgiye doğru Ayaz sonunda kurtardı. Miraç. Defanstan dönen top. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok çekişmeli gidiyor maç. Ali Ayaz apış denemesinde. Miraç gol atarsa bitirir ve son anda. Son anda. Son anda. Van Dijk derken Miraç korneri kullandı. Miraç kaleye doğru vuruş. Ali Ayaz aldı. Miraç. Orada neler oluyor? Miraç vurdu, son anda Ali Ayaz'dan döndü yine. Derken korner kullanıldı. Aşırtma Miraç'tan geçmedi top. Miraç. Miraç röveşte kalkma ve penaltı. Şimdi Miraç vuracak arkadaşlar, penaltı. Vuruş son anda Ali Ayaz. Hakkımı istiyorum dedi. Hakkını aldı.
Yukarıdan görüyor.
Vuruş Ali Ayaz'dan döndü. Ali Ayaz atağa çıkıyor. Derken Miraç izin vermedi ve taç. Ve taç atışı kullanıldı. Havadan bir çalım denemesi geçmedi. Miraç çalım atıyor. Ali Ayaz izin vermiyor. Atan kazanır. Miraç geçti, vursa gol olur. Vuruş! Ve gol, gol, gol! Maçı başlattı ve bitirdi. Ali Ayaz burada çok çabaladı.
Evet arkadaşlar, şimdi Olgun abimle kardeşim oynuyor. Şimdi Olgun abim. Olgun abim. Şimdi karşısına aldı. Şut bir şeyi. Olgun abim Miraç kardeşim izin vermiyor. Olgun abim aldı. Olgun abim gole gidiyor. Gol. Gol ve sarı gol ve sarı kart. Sarı kart veriyorum hakem olarak. Tam bir de sarı kart veriyorum işte. Sevincini yaptı Olgun abim.
Şimdi kardeşim. Ve harika çalım bebekten.
Olha só minha ponto trilha, tu nunca prestou atenção.
Şut, gol.
Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.
1-1 seviniyor.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Harika bir çalım. Şimdi Olgun abim geliyor. Olgun abim. Maç 1-1. Olgun abim. Top nereye gitti? Korner kararı. Şimdi Olgun abim korner kullanacak. Bir şut. Olmadı.
Arkadaşlar buradan Kuzey Yanık. Buradan Kuzey Yanık'a meydan. Oğlum mal mısın? Beni çeksene, konuşuyorum.
Agam top.
Buradan Kuzey Yanık'a meydan okuyorum. Gelsin. Kolaysa yensin beni.
Şimdi kardeşim de top. Ve harika bir çalım. Geçmeye çalışıyor Olgun abim geçti. Taç kimin? Görmedim ben.
Hala sen mal mısın?
Niye?
Kayıtta mı?
Evet.
Kes.
Attım. Bu kardeşimden harika bir şut olmadı. Şimdi Olgun abim.
Got a drum kit with a dick in this bitch. If you walk in the store, how much you spending in this bitch?
Olgun abim. Harika bir çalım.
We don't love these hoes, we just love counting strips.
Harika bir gol.
I'm still a presidential round with the windows tints.
2-1.
I don't want no more new friends, I need more Franklins. I don't hang with nobody, I be really to the neck.
Olgun abim sü yapıyor.
10 plus 10, 20 bands.
Şimdi kardeşim de.
Burada tekrar var.
Şimdi tabii Olgun abim de. Kardeşim aldı. Olgun abim ayağa girdi bu sefer. Ve kardeşimin aldı. O kardeşimden harika bir çalım. Olmadı Olgun abim.
Ne var?
Şut 2-2. Gol atan maçı. Altın gol.
Uzaklarda yakın çek.
Tamam.
Ya, durduğun yerde durma. Mola alsın biraz mola.
Evet ya.
Mola arkadaşlar, kesiyorum.
İkikardeş 45'te abone olarak atmayı unutmayın.
Şimdi top kardeşim de. Altın gol. Kardeşimden harika çalım var. Harika bir çalım var.
Yat aşağı dedim, uzatma bebek, yat aşağı.
Olgun abim aldı.
Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Şut, gol ve maç bitti.
İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et.
O yüzden şimdi gelelim. Su içip geliyoruz.
Takımdaki herkese teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şu an Turgut'la oturuyoruz. Kuzey Yanık gelsin. Onunla bir vs atalım videoda. Bakalım kim yenecek.
Okulumuzun ismi de Kamil Semizler. Gelin.
Kuzey Yanık. Turgut ya gel.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri de
Seninle video çekelim.
Tek Kuzey Yanık değil.
açmayı unutmayın.
Bakalım kim
Herkes
Tabii ki yorum
yenecek.
gelsin. Herkes gelsin arkadaşlar.
yazmayı unutmayın.
Şimdi başlayalım hadi.
Arkadaşlar şimdi Miraç'a yediğim için direkt mağlubiyet olduk Mert. Alyaz'la 5'te bitiyor. Finale çıkıyor. Başla.
Geçmedi. Çöp var çöp lan. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Olgun abim geliyor. O şut harika bir gol. Geliyor.
Bekle.
İyi. Pozisyon tekrarı. Arkadaşlar kesiyorum. Evet arkadaşlar pozisyon tekrar. Şut değil direkt. Ne diyorsun lan? Olgun abim de top. Şöyle yakınlaştırayım. Şut şimdi. Vurdu, harika bir gol. Yakınlaştırdım arkadaşlar. Kylian Mbappe. Olgun abim yine aldı. Son gol. Rovaşata golü. Değil. Arkadaşlar direkt. Şut ve gol. Arkadaşlar. Gene yap. Evet arkadaşlar şimdi. Başladı.
Maçı bitti. Ya yine mi direkt?
Ben
Bana geliyor. Sol ayak.
maç bitti. Evet arkadaşlar.
Maç kaçta bitiyor?
Bitti. Arkadaşlar.
Bitmedi oğlum, son bir gol.
Tamam. 5'te bitiyor final.
Arkadaşlar şarjın bitmesine son 20 saniye, 19 saniye şarjı bitiyor.
Bak yine böyle zor havada.
Şarjı bitti.
Nasıl?
Bak.
Kapat hadi. Kapat.